Büyük dairenin alanı yarıçap altı olduğu için pi çarpı altının karesi olur. Küçük dairenin alanı pi çarpı yarıçap dört olduğu için dördün karesi olur. Burada açının ne olduğunu bilmiyoruz ama aynı açı olduğu için alfa diyelim. Alfa bölü üç yüz altmış, alfa bölü üç yüz altmış olacaktır. Bunlar zaten sadeleştiği için oranları bulmak istersek doğrudan yarıçapların karesini oranlayabiliriz. Pi'ler de gider. otuz altı bölü on altı olur. dört ile sadeleşir. dokuz bölü dört olur. Doğru cevap E seçeneğidir. A B uzunluğu küçük olan daireye göre çap olduğuna göre yarıçap dörttür. A C uzunluğu büyüğünün çapıdır. on olduğuna göre büyük yarıçap da buna göre beş olacaktır. Şimdi daire olarak düşünecek olursak zaten simetri var. Alanlar arasındaki farka bakarız. Büyük dairenin alanı pi çarpı beşin karesi olur. Eksi diyoruz. Küçük dairenin alanı da pi çarpı dördün karesidir. Sadece yarım daireler olduğu için bu farkın yarısı alınır. yirmi beşten on altı çıktı. dokuz. ikiye böldüğümüzde sonuç dokuz pi bölü iki olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Dairenin merkezinden buradaki noktalara yarıçapları çizerek birleştirelim. kırk beş derece çevre açı buradaki yayı görüyor. Merkez açı bunun iki katı olacağından dolayı doksan derece olacaktır. Yarıçaplar eşit olduğu için burada ikizkenar dik üçgenden yarıçap dört bulunur. Eğer taralı alanı bulmak istersek çeyrek dairenin alanından buradaki ikizkenar dik üçgenin alanını çıkartırız. Çeyrek dairenin alanı pi çarpı yarıçapın karesi. dördün karesi bölü çeyrek olduğu için dörde bölüyoruz. dört pi olur. İkizkenar dik üçgenin alanı da dik kenarlar çarpımının yarısıdır. dört kere dört on altı, yarısı sekiz. Sonuç dört pi eksi sekiz olacaktır. dört parantezini alarak pi eksi iki de diyebiliriz. Doğru cevap C'dir. yüz seksen derece iki eşit parçaya bölündüğü için sağ ve sol simetriktir. Taralı alanları herhangi bir tarafa taşıyabiliriz. Örneğin buradaki taralı alanı sol tarafa alırsak ikisi eşit olduğu için tamamen bir çeyrek dairelik alan çıkar. A B uzunluğu on iki olduğuna göre yarıçap altıdır. Pi çarpı altının karesi toplam dairenin alanıdır. Bize bunun dörtte biri lazım. Bu şekilde böldüğümüzde otuz altı bölü dörtten dokuz olur. Taralı alanlar toplamı dokuz pi'dir. Doğru cevap B seçeneğidir. O A uzunluğu yarıçaptır. Yarıçapı sekiz santimetre olan çeyrek dairenin alanı pi çarpı sekizin karesi, çeyrek olduğu için de dörde bölüyoruz. on altı pi çıkar. Toplam alandan buradaki ikizkenar dik üçgenin alanını çıkardığımızda taralı alan bulunur. doksan derece. Bunlar eşit olduğu için sekiz iki eşit parçaya bölünür. dörde dört olur. Dik kenarlar çarpımının yarısı alandır. on altı bölü ikiden sekiz olacaktır. Sonuç on altı pi eksi sekizdir. Doğru cevap A seçeneğidir.
A B büyük dairenin çapıdır. yirmi dört olduğuna göre yarıçap on ikidir. Büyük dairenin alanını bulmak istersek pi çarpı on ikinin karesinden yüz kırk dört pi buluruz. Burada her bir parça yarıçap olduğundan dolayı birbirine eşittir. Simetri var. Bu dairelerin hepsi özdeştir. Daire parçaları aynı daireye aittir. Öyleyse burada dört eşit parçaya bölersek bir tanesinin yarıçapı altı olur. İki tanesi bir daire yapar. Bir de burada yarım var. Bir buçuktur. Yani pi çarpı altının karesi dediğimiz daireden üç bölü iki tane vardır. Burada işlem yapacak olursak otuz altıyı ikiye böldük. on sekiz, üç ile çarparsak elli dört olacaktır. Yani buradaki beyazla gösterilen alanların toplamı da elli dört pi'dir. Çıkartacak olursak burası doksan pi kalır. Taralı alanlardır. Doğru cevap E'dir. Buradaki daire dilimlerinin yarıçapları aynıdır. Öyleyse aynı daireye ait kabul edebiliriz bunları. Burası doksan derece olduğuna göre üçgende iç açıların toplamı yüz seksen derece, kalan açıların toplamı da yine doksan derece olacaktır. Buna göre pi çarpı sekizin karesi dersek toplam dairenin alanı bölü dört dememiz gerekiyor. Çünkü iç açıların toplamı burada ikisinin doksan derecedir. O da toplam dairede çeyrek daireye denk gelir. dörtte birdir. Burası on altı pi yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Buraya alfa diyecek olursak alanı bulmak istediğimiz zaman pi çarpı yarıçap altıdır. altının karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış olacaktır. Toplam alanı oranladık. Eşittir dediğimizde bu otuz santimetre kareye eşitmiş. Eşittir otuz diyoruz. Burada sadeleştirme yapalım. altının karesi otuz altı olduğu için üç yüz altmış ile sadeleşir. Burası on olur. Alfayı yalnız başına bıraktığımızda içler dışlar çarpımı yapıp on çarpı otuzdan üç yüz olur. Pi de buraya gelir. Demek ki üç yüz bölü pi bizim alfamızmış. Yay uzunluğunu bulmak istersek yine aynı formülün uzunluğa göre uyarlanmışını kullanabiliriz. Yarıçapı altı olan dairenin, e, çevresi iki çarpı pi çarpı altıdır. Ne kadar alfa var? üç yüz bölü pi. Bunu oranlayacak olursak üç yüz bölü pi bölü üç yüz altmış diyerek açıyı oranlayarak buradaki uzunluğu bulabiliriz. Pi'ler burada sadeleşir. Sıfırlar gitsin. altı ile otuz altı sadeleşti. altı oldu. altı ile otuz sadeleşti. beş oldu. beş çarpı ikiden on gelir. Demek ki x uzunluğu on santimetreymiş. Doğru cevap C seçeneğidir.